Son birkaç gündür Amerika'nın orta ve güney eyaletlerinde etkili olan hortumlar nedeniyle otuzdan fazla kişi hayatını kaybetti. sekiz eyalette etkili olan hortumlar birçok evin yıkılmasına, binlerce yapının da elektriksiz kalmasına neden oldu. Bölgedeki son durumu Serdar Cebe ile konuşacağız. Serdar, olumsuz hava koşulları devam ediyor bölgede. Milyonlarca kişi tehdit altında. E, hafta sonundan yansıyan görüntüler bölgedeki felaketin boyutlarını ortaya koyuyor. Bugün sakin olsa da bölge yine zor bir hafta geçirecek gibi görünüyor. Ne dersin?
Hem o bölge hem de kuzey tarafları tehlike altında diyebiliriz. Fırtına ve hava koşulları, kötü hava koşulları bu hafta devam edecek. Bugünden itibaren çarşamba gününe kadar Amerika'nın kuzeyinde geniş alanda büyük bir kar fırtınası bekleniyor. Önce kuzeyden başladık. E, Orta Batı ve Güney eyaletlerinde de bazı bölgelerde özellikle salı günü yeni bir hasar verici kasırgalar silsilesi bekleniyor. Ulusal Hava Durumu Servisi Fırtına Tahmin Merkezi'ne göre yaklaşık elli milyon Amerikalı e, salı gününden itibaren şiddetli hortum ve fırtına riski altında bulunuyor. E, Chicago, Kansas City, Tulsa, Saint Louis risk altında bulunan yerler. Fırtına e, Tahmin Merkezi kötü hava koşullarının birkaç güçlü hortum, büyük dolu yağışı ve zarar verici rüzgarlar için risk oluşturabileceğini söylüyor ve uyarılarda bulunuyor. Birçok şehir ve kasaba en az sekiz eyalette onlarca fırtına dalgasında e, geçtiğimiz hafta sonu otuz iki kişi yaşamını yitirdi. Bu arada Ulusal Hava Durumu Servisi Colorado, Minnesota, Nebraska, Kuzey Dakota ve Güney Dakota'da, Utah'ta, Wyoming'de Nisan ayı boyunca kar rekorları, kar yağışı rekoru kırılabileceğini söyledi ve bir kış fırtınasıyla karşı karşıya kalacağı uyarısında bulundu. Özellikle Rapid City burada e, yine fırtınanın etkili olacağı yerlerden birisi. E, Güney Dakota'nın bazı bölgelerinde yetmiş altı santimetreye kadar kar yağabileceği belirtiliyor. Yine meteoroloji servisi kuvvetli rüzgarlar ve yoğun kar fırtınası koşullarının tehlikeli ya da imkansız sürüş koşullarını da beraberinde getireceği uyarısında bulundu. E, meteoroloji servisi Cuma ve Cumartesi günleri Arkansas'ın Viney e, ve Tennessee'nin Covington, e, aynı zamanda Adamsville şehirlerinde saatte yüz altmış beş mile aşan hızda e, E P üç olarak adlandırılan hortumun meydana geldiğini söyledi. Ve Chicago'daki meteoroloji ofisinin açıklamalarına göre ise e, bölgede şu ana kadar e, en az on altı hortum tehdidinin e, olduğunu ve hasar tespit çalışmalarında sürdüğü belirtiliyor. Bugün Amerika saatiyle, yani bugün on yedide e, Alabama, Georgia ve Florida'nın e, bazı kesimlerinde kasırga alarmı verildi. Ulusal Hava Durumu Merkezi bölgeye doğru hareket eden gök gürültülü fırtınalar, zarar verici rüzgarlar, dolu ve birkaç hortum için tehdit oluşturacak açıklamasını yaptı. Yani tehlike atlatılmış değil, hala e, bugünden itibaren çarşamba gününe kadar ve Cuma gününe kadar özellikle kuzey eyaletlerinde tehlikenin sürmesi bekleniyor Özlem Tınaz.